Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dev bir cips yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sekiz tane cipsi karıştırıp devasa bir cips yapacağız.
Woo!
Bakalım en sonunda nasıl bir şey çıkacak. Muhammed nasıl, sence nasıl bir şey olacak? Lezzetli mi olacak?
Bence Hulk gibi bir cips olacak.
Bence arkadaşlar çok lezzetli olacak. Çünkü burada birbirinden lezzetli cipslerimiz var.
Arkadaşlar şu bence Hulk olur şu. Görüyorsunuz. Hulk olur değil mi abi?
Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım.
Yeşil.
Çok güzel bir şey olacağını tahmin ediyorum. O zaman hadi fazla uzatmadan geçelim.
Madam videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi robotumuzu aldık. Ee, birazdan bütün cipslerimizi robotun içine azar azar ekleyip karıştıracağız. Ve en sonunda onu hamur, hamur kıvamına getirip fırına atacağız. Fırında da pişecek. Zaten fırında donma ihtimali olmayacağı için. Ee, gör, e, o zaman Muhammed, senin düşüncelerini alalım.
Arkadaşlar belki cips büyük olur da biz bunları nasıl yiyeceğiz abi?
Bence büyük olacak.
Eve nasıl sığacak cips?
Cips eve şöyle sığacak. Cips ev kadar olmayacak. Sadece bir tepsi kadar olacak. Belki ondan da daha küçük olacak. Yani o kadar büyük bir cips hayal ediyorsan şimdi <laughs> o kadar heveslenme canım.
Yani şu ka yani şunlar şu poşetler gibi olur.
Evet, o poşet kadar.
Go go.
Ama biraz daha büyük olabilir.
Go go.
Geçelim mi videoya? Videoya geçmeyelim.
O zaman yapmaya geçelim.
Yapmaya geçelim mi? Evet arkadaşlar, şimdi e, boşaltmaya başlıyoruz. İlk Muhammed başlasın. İlk cipsi boşalt. Buradan.
Şey ben ben bunu değil bunu boşaltmak istiyorum. Boşaltayım mı abi?
Boşalt o zaman. Boşalt. Dur, açayım, yardımcı olayım.
Şey, açtım. Oh, bu kadar ses mi var?
Koy içine biraz Muhammed.
Ah.
Hadi koy koy.
Şuna bakın arkadaşlar.
Yeter yeter yeter.
Tamam, ben şimdi bunu bir tane alabilir miyim?
Çok oldu. Al.
Bundan bundan.
Şunu koy içine. Ha, tamam. Şimdi diğerini boşaltayım arkadaşlar. Diğeri bundan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Burada da baharatlı bir cips. Oo, biraz fazla olmuş. Şunu şuradan alayım.
Bir tane alabilir miyim? Bundan.
Al şunu.
Koyayım.
Evet arkadaşlar, şimdi yine Muhammed'e geldi sıra.
No.
Bunu, aa, bunu mu açacağım? Tamam. Ben niye alıyor elimden? Ben açacakmış. Ver açayım, ver. Ama az boşalt.
Hı hı.
İçinden bir avuç al, onu boşalt. Al küçük bir avuç. Az daha boşalt.
Arkadaşlar benim elim küçük olduğu için alamıyorum.
Boşalt.
Şimdi bir tane alacağım. Bu çok güzel.
Koyayım, boşalt. Tamam, al. Allah, ne yaptın? Kap, al onu.
Hmm.
Ay arkadaşlar. Atalım. Tamam mı? Bunu da koyalım.
Abla bu çok güzelmiş.
Şimdi arkadaşlar sıra yine Muhammed. Ay sıra Muhammed'de, şimdi sıra yine bende. Ben buradan bunu gördüğünüz gibi koyuyorum.
Allah.
Şunu alayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir tane vereyim lütfen. Alın yiyin. Ben de alayım şuradan ya. Ay.
Al hadi. Muhammed şimdi.
Allah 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 Allah.
Şimdi sen boşalt. Hangisini boşaltacaksın? Bunu mu? Bunu mu? Tamam. Açayım sana. Al içinden bir avuç boşalt. Al bir avuç.
Sonra bir tane alacağım değil mi?
Ama büyük bir avuç al.
Elim büyük olduğu için alamıyorum.
Dur ben boşaltayım. Az daha boşaltayım buna.
Tamam. Dur bir saç var sanki yok. Tamam alıyorum.
Al sen. Al. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bunu da boşaltıyorum.
O ne? Bakabilir miyim?
Ya arkadaşlar bu çok güzel bir cips olacak. Gördüğünüz gibi.
O ne? Arkadaşlar zaten bu kırmızısının aynısı değil mi abi?
Evet. Evet, az daha koyalım güzel. Evet arkadaşlar. Bundan da koyduk. Şimdi sıra yine Muhammed'de. Koy bakalım hangisini istiyorsan.
Ben mor istiyorum.
Al. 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 Al avucundan bir tane. Büyük bir avuç al.
Aa, zaten.
Al. Büyük bir avuç alsan daha iyi olur. Sen kıramıyorsun hadi.
Bakayım.
Dök hadi dök. Tamam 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 tamam.
Arkadaşlar herhalde yapışmış. Tamam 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 tamam.
Çok koydum çok.
Bir an bir an tamam. Yes.
Evet arkadaşlar.
Şimdi.
Şimdi en son cipsimize gördüğünüz gibi boşaltıyoruz. Evet. Açtım. Fıstıklı. Ben fıstıklı.
Ha.
Şöyle.
Arkadaşlar.
Ha.
Şunun tadını merak ettim arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi robotlar e, bayağı doldu robot.
Ama zaten yiyeceğim.
Şöyle göstereyim.
Ben şimdi şunları arkaya koyup geliyorum arkadaşlar.
Gerçekten büyük bir cips olacak. Hem de enfes bir cips olacak. O zaman hadi bunu miksere vurmaya geçelim.
Arkadaşlar.
Şimdi bu bütün gördüğünüz cips karışımlarını robottan geçiriyoruz. O zaman hadi başlayalım. Geçir Muhammed.
Arkadaşlar şimdi ben nasıl yapacağım?
Ver ben de biraz yapayım.
Yapacağım. Aa! Abi ne kadar güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum. Evet arkadaşlar karışımımız oldu. Gördüğünüz gibi hepsi toz kıvamına geldi. Hepsi toz kıvamına geldi. Şimdi o zaman bunları birleştirip hamur yapma kısmına
Şimdi bunu dökeceğiz. Suyumuzu dökeceğiz. Karıştıracağız. O zaman yapmaya başlayalım.
arkadaşlar gördüğünüz gibi toz kıvamına geldi. Ee, gerçekten çok güzel kokuyor ve çok güzel gözüküyor. Yemek için sabırsızlıkla bekliyorum. O zaman döküyorum, boşaltıyorum.
Dök. Şuna baksana, mısır gibi oldu.
Dur bir göstereyim ne kadar yer kapladığını. Bundan gerçekten bayağı bir cips olur.
Kaşık kaşık alırım am diye yerim arkadaşlar.
Ama yemeyeceksin.
Aynen. Devasa oldu.
Şimdi arkadaşlar içine birazcık e, su koyacağım.
Aga be, en sevdiğim cipsler.
Ama sen bir karıştır, bir iç içe girsin. Ha, böyle. Öyle karıştırma bak, ver.
Nasıl?
Evet, evet arkadaşlar şimdi suyumuzu azar azar ekleyip karıştıracağız. Muhammed karıştıracak. Karıştır. Şöyle tutuyorum, karıştır. Karıştır. Ben böyle koyuyorum.
Dök.
Karıştır. Kenardakileri de al.
Yanlış çok, çok dökme bir daha abi.
Çok dökmedim. Hadi sen karıştır.
Yumurta gibi oldu resmen.
Karıştır.
Dök.
Karıştır. Bak şu kenardakileri al, kenardakileri al.
Şuna bakar mısınız?
Onları şöyle.
Biliyoruz. Sorma. Allah'ım yarabbim.
Şuraya dökeyim. Karıştır şimdi. Hepsini karıştır.
Böyle yor, yor karıştırıyoruz.
Bak şu kenardakilerin hepsini al.
Alıyor.
Alırım, alırım.
Sen şimdi suyu gene dök. Dök.
Karıştır şunu.
Targı karıştırıyorum. Hepsi sıkıştı.
Hı? Böyle.
Sese bakın.
Muhammed, A S M R çekmiyoruz hadi.
O gittikçe sertleşti.
Ver bir yoğur.
Karıştırma. Ben yaparım.
Yoğur bak.
Yoğururum ben.
Hepsini birleştir.
O hamur tadına geldi.
Hamur tadı gelemez. Sadece kokusu gelebilir. Neyse. Hadi karıştır.
Ben
Buna az daha su koysam mı?
koy.
Az daha.
Koy.
Heh, tamam.
Hepsini koysaydın.
Karıştır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu kıvamlı yaptık ama biz bunu bu kıvama getirebilmek için birazcık un ekledik ve böyle bir kıvam aldırdık. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar un ekledik. Sizler de kıvam vermek istiyorsanız bir tatlı kaşığı un ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar devasa cipsimize böyle bir şekil verdik. Ee, şeklini normal bir cipse benzetmeye çalıştık. Gördüğünüz gibi kıvam da verdik. Üstümde böyle oldu. O zaman biz bunu fırına atalım. Sonra en son halini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, sonunda cipsimiz oldu. Gördüğünüz gibi şu anda e,
Şu an arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel.
kıvamı beklediğim gibi olmadı. <laughs> Ama arkadaşlar daha tadına bakmadım sonuçta. Tadı çok güzel bir şey olabilir. Yani güzel olacağını düşünüyorum. O zaman bir tadına bakalım. Ya Muhammed, ilk sana bakayım.
İlk ben.
Kendine bir bakayım.
Niye? Ben kendim alabilirim abi. Sen bana verme. Arkadaşlar şu kadar alıyorum. Elinde sıcak, ağzında soğuk oluyor. Bu ne biçim şey?
Çocuğun sesine bak.
Hmm,
Arkadaşlar ağzıma bir tek mısır cipsiyle baharatlı cipsin tadı geliyor. Acı.
Benim ağzım benim benim ağzıma da bir acıyla acıyla
Arkadaşlar beklediğim kadar güzel bir şey olmadı. Fakat iğrenç bir şey de olmadı. Ha, orta civarda yani yapılabilir bir şey. Ama benden tavsiye isterseniz bu cipsi normal bir şekilde yiyebilirsiniz. Çünkü böyle tat kalmıyor.
arkadaşlar arkadaşlar ben bunu film izleye izleye hepsini yerim, ben beğendim. Şapur şupur böyle yerim, am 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 bitiririm.
Yani arkadaşlar o kadar da beklediğim kadar bir şey olmadı.
Alabilir miyim?
Ama dev bir cips yaptık. Ee,
En az poşet gibi olmadı değil mi abi?
yani poşet çıtır da olmadı. Görüyorsunuz kıvamını.
Ne yani sen çıtır olmasını mı istiyordun? İstiyordun.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar siz bizi izliyorsunuz, alın size bir yedireyim.
Maalesef kameradan çıkmıyor Mehmet.
Al yiyin. <laughs>
Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. O kadar kötü bir şey de değil. O kadar güzel bir şey de değil. Evet, o zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan destek like atabilirsiniz. Kanalda abone olursanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.